Akşam bir rüzgar, bir fırtınayla başladı. Elektrikler gitti. Ben şu koğuşta kalıyordum zaten. Aniden bir rüzgar, fırtına gelmesine uçak gelir düşer gibisinden oldu. Birden kendimi ben üçüncü koğuşta buldum zaten. Yani birinci koğuştan üçüncü koğuşa.
Hı hı.
Fırtınanın şeyini, ondan sonra gözümüzü açtığımızda ben hastanedeydim. Ben burada olan biten fazla o kadarını bilmiyorum.
Diğer arkadaşlarınız ne durumda şu anda?
Çok şükür hepsi de iyi. Bir arkadaşımız biraz durumu şeydi. O da üst kattan aşağı düştü. Kırıklar vardı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Fakülte, fakültede yatıyor ama gerisi bu yani.
Siz eee, İzmir'de mi yaşıyorsunuz normalde?
Hayır, ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Ben dün gelmiştim. Dün de işbaşı yapmıştım. Ama işte olacak olduktan sonra Allah'ın takdiri. Tabii tabii yani hepimiz nereye gittiğimizi bilmedik yani. Nasıl olduğunu bilmedik hiç. Bir yan altta kaldı, bir yan üste çıktı. Böyle oldu yani.
Ben şu görmüş olduğunuz B bloğun girişteki sağ koğuştaki ilk koğuşta kalıyordum. Hami Seven arkadaşımla birlikte. Ee, Hami Seven'le Özkan Duman'ın koğuşuna geçtim. İki koğuş, üç koğuş ileri geçtim. O arada elektrik kesildi. Elektrik kesildikten sonra rüzgar başladı. Rüzgar başlayınca ben hortumun geldiğini anladım. Ben daha önce bu olayı Antalya'da yaşamıştım. Beş kişiydik koğuşta. Metin Duman diye arkadaşımız camdan bakıyordu. Arkadaşlarımı uyardım. Herkes bir yere tutunsun, konteyner yerinden kalkabilir dedim. on saniye sürmedi zaten. Camın kenarında olan arkadaşımız aşağıya düştü. Kopan e, bir parça bana sırtımdan komple kafama da vurmak suretiyle beni ranzanın altına soktu ve ranzayla üç dört koğuş ileri geçtim ve direğin altında sıkışıp kalmıştım. Aşağıya kendi ayaklarımla aşağıya indim. Metin arkadaşımıza baktım. O arada kafamın arkasında bir sıcaklık hissettim. Yanımdaki arkadaşlardan kafamı kontrol etmesini istedim. O arada gözüm karardı ve bayıldım, düştüm. Ambulansla hastaneye kaldırıldım.
Geçmiş olsun. Şu an nasılsınız?
Yani ağrımayan bir yerimiz yok. Evet. Muhtemelen cam patladı.
Siz nereden gelmiştiniz?
Samsun.
Yeni mi başlamıştınız siz de?
Evet, yeni başladık.
Çok çok beraber geçeceğiz.